Kamu Personel İlanları kanalından herkese selamlar. Videoya geçmeden önce kamudaki tüm personel alım ilanlarından anında haberdar olmak için abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoda Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nın 10 sözleşmeli personel alım ilanını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bu 10 kişilik kadrodan 1 adet kadın veya erkek aşçı, 3 adet kadın veya erkek garson, 3 adet erkek bulaşıkçı, 3 adet de kadın veya erkek temizlik destek personeli alınacak. Başvurularda sadece 2024 kpss puanları geçerli olacak. Başvuru genel şartlarına bakacak olursak Türk vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum bırakılmamak, dolandırıcılık, hile, fesat gibi suçlara karışmamış olmak, erkek adaylar için askerlikle ilişiği olmamak, görevini devamlı yapmaya engel olmaması gerekiyor. Tercihteki nitelikleri taşıyor olmanız gerekiyor. 2024 kpss puanları geçerli. Son bir yıl içinde sözleşmeli personel olarak çalışmamış olmanız ve herhangi bir emeklilik, yaşlılık aylığı almıyor olmanız gerekiyor. Tüm pozisyonlar için özel şartlar var arkadaşlar. Aşçılık için istenilen özel şartlar burada yazıyor. Başvuracak adayların burayı okuması gerekiyor. Herhangi bir lise mezunu olup buradaki şartları taşıyan adaylar aşçılık pozisyonuna başvuruda bulunabilir. Yine garsonluk için de özel şartlar bu kısımda yazıyor. Tek tek okumuyorum arkadaşlar. Hangi pozisyona başvuracaksanız özel şartlarını okumanız gerekiyor. Bulaşıkçı için de istenilen özel şartlar burada. Ve son olarak da temizlik görevlisi için istenilen özel şartlar da bu kısımda yazıyor. Gelelim başvuruların nereden ve nasıl yapılacağına. Başvurular 2 Ocak'ta başladı. 16 Ocak'a kadar E-Devletinizle kariyer kapısından yapacaksınız. Hem ilanın hem de başvuru sayfasının linkini videonun açıklama ve yorumlar kısımlarına bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Ve başvuru sırasında sizden istenilen belgeler burada yazıyor. Zaten E-Devletinizle kariyer kapısına giriş yaptığınızda tüm bilgileriniz otomatik olarak oraya gelecektir. Eksik veya istenilen bir belgeniz varsa onları da sizin yüklemeniz gerekiyor. Başvuran adaylardan kpss puanına göre yüksekten aşağıya doğru sıralama yapılacak ve yedek aday belirlenecektir diyor. Başvuru sonuçlarının ne zaman açıklanacağı belli değil. Kariyer kapısından başvurularım kısmından takip edeceksiniz. Yine başvuru sonucunda kazanan adayların gerekli evrak ve belgeleri ne zaman nereye teslim edeceği sbb.gov.tr internet adresinden duyurulacaktır diyor.
Belirtilen tarihlerde belgeleri teslim etmeniz gerekiyor. Atama ve göreve başlama ile ilgili bilgiler de yazıyor. Sadece bir pozisyona başvuruda bulunabiliyorsunuz arkadaşlar. Birden fazla pozisyon seçemiyorsunuz. En alt kısımda da iletişim bilgileri var. Buradaki adres, telefon numaraları ve mail adresinden aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz. En alt kısımda da aşçı, garson, temizlik görevlisi ve bulaşıkçı için istenilen sağlık durumu beyan formları var. Buradan bunları çıkartıp doldurarak belgelerinizi tamamlayacaksınız. Bu videoda da Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nın 10 sözleşmeli personel alım ilanını detaylı bir şekilde inceledik. Kamudaki tüm personel alım ilanlarından anında haberdar olmak için abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.